Evet sevgili Trabzonsporlular, Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Evet, Trabzonspor bir taraftan e, kalan haftalarda başarılı sonuçlar alıp ligi iyi bir yerde bitirmek istiyor. E, seneye Avrupa Kupalarına gitmek istiyor ama gelecek sezon şampiyonluğu oynayacak güçlü kadronun temellerini atmak için transferde inceleyip sık dokuyor ve e, transfer çalışmalarını tam gaz sürdürüyor. Evet, Edin Visca transferini vermiştik. Edin Visca e, önümüzdeki sezon çok büyük bir aksilik olmadığı sürece Trabzonspor formasını girecek. Hatta Edin Visca'nın dışında Enzo Crivelli de Trabzonspor'a haber göndererek e, Edin Visca gibi ben de Abdullah Avcı ile çalışmak istiyorum, Trabzonspor'da oynamak istiyorum diye mesaj gönderdi. Bu bilgiyi de sizinle paylaşalım. KOİTA Kasımpaşa'da bir dönem e, biliyorsunuz kadro dışı bırakılan e, KOİTA ile Trabzonspor'un da bir prensip anlaşmasına vardığı e, söyleniyor. Aslında Beşiktaş da e, KOİTA ile e, bir ön anlaşma yapmıştı ama sezon sonu bekleniyor. Tabii ki sezon sonunda ne olur bilmiyoruz. Trabzonspor'un da istediği bir oyuncu KOİTA. Beşiktaş ya da Trabzonspor'dan birine transfer olacak. Çünkü sezon sonunda zaten sözleşmesi bitiyor. Bunu söyleyelim. Salih Uçan konusunda aslında Salih Uçan konusunda Galatasaray e, büyük yol kat edip prensip anlaşmasına da varmıştı. Salih Uçan e, Alanyaspor'un sözleşme teklifini kabul etmemişti. Trabzonspor da Salih Uçan'la devreye Trabzonspor da Salih Uçan için devreye girerek e, Abdullah Avcı oyuncuya e, direkt oynayabileceği, e, Trabzonspor'da direkt oynayabileceğinin garantisini verdi. Yani e, şöyle e, söyleyelim Salih Uçan'ı. Orta sahada Berat ve e, Bakasetas'ın e, yerini daha da sağlamlaştırmak için Abdullah Avcı bir sekiz numara istiyor. Ve e, Salih Uçan'ı sekiz numara pozisyonunda e, oynatmak için e, yönetimden e, Salih Uçan'ın transfer edilmesini istedi. E, Trabzonspor yönetimi de Salih Uçan'la görüşebilmek için Alanyaspor e, yönetiminden izin isteyerek e, o futbolcunuzla biz görüşmek istiyoruz e, talebinde bulunmuş ve bu Alanyaspor yönetiminin de hoşuna gitmiş aslında. Ve e, Trabzonspor yönetimi Alanyaspor yönetimine e, Salih Uçan'ın e, transfer edilmesi durumunda önümüzdeki sezon Trabzonspor şampiyon olursa beş yüz bin euro Alanyaspor'a e, prim vaadinde bulunuyor. Yani bonus diyelim buna. E, eğer e, Salih Uçan Trabzonspor'da çok başarılı olup Avrupa'ya transfer olursa da e, bu transferden yüzde on, e, yüzde onunu Trabzonspor, bonservis bedelinin yüzde onunu da E, Salih Uçan'ın bonservis bedelinin yüzde onunda Alanyaspor'a teklif edildiği iddia ediliyor ama dediğim gibi şu anda kesinleşmiş bir durum yok. Trabzonspor'da Salih Uçan'ı çok istiyor, Galatasaray'da çok istiyor. Ama Salih Uçan'ın kafasındaki soru işaretleri şu: acaba Galatasaray'da oynayabilir miyim? Çünkü yedek kalmak istemiyor. Direkt oynayacağı bir takımda e, forma giymek istiyor. E, bu konudaki Salih Uçan'ın kafasındaki e, gelgitler e, bu yüzden yaşıyor ve Trabzonspor'da direkt oynayabileceği için e, Trabzonspor'a da sıcak bakıyor. Öyle söyleyelim. E, Trabzonspor'a e, sürpriz bir transfer önerisi geldi e, sevgili arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kim diyeceksiniz? Dick, Dick Advocaat döneminde e, Fenerbahçe'ye kiralık olarak gelen e, Ukraynalı oyuncu Kara, Kara, Karavayev. Evet. Karavayev, Karavayev. E, söylemesi de çok zor bu oyuncu ve performansı da hiç beğenilmemişti. Ama sonraki döneminde Ukrayna takımlarında bu oyuncu çok başarılı grafikler çizdi. E, Türk takımlarıyla iletişimi çok iyi olan menajer e, Şabil, Şabil, evet menajer Şabil, e, sağ bek arayan Trabzonspor'a e, Karavayev'i önermiş. Trabzonspor yönetimi ise e, Ukrayna'dan gelen oyuncuların Trabzonspor'a çok e, Trabzon'a ve Trabzon şehrine ve Trabzonspor'a çok e, çabuk uyum sağladığını düşünerek Abdullah Avcı'ya böyle bir öneri sunmuş. Abdullah Avcı eğer Karavayev transferine sıcak bakarsa bu oyuncu transfer edilecek. Ama Abdullah Avcı e, menajerlerin önerdiği oyuncuları değil de kendi belirlediği oyuncuları transfer etmek istiyor. Scout ekibiyle birlikte kafa, kafa kafaya verip kendi istediği oyuncuları Trabzonspor'a transfer ettirmek istediği için Karavayev konusunda şu anda Trabzonspor'da e, soru işareti var e, sevgili Trabzonsporlar. Ama Trabzonspor e, forvet konusunda özellikle nokta atışı e, işler yapmak istiyor. Bunu da söyleyelim. E, bunlardan biri de şöyle. E, Charlotte sezon sonunda A Z Alkmaar ile sözleşmesi biten Jonas Svensson'u Trabzonspor'a önermiş. Norveç basınında da bu transfer haberine geniş yer verilmiş. Charlotte'un Trondsen'den sonra Svensson'u da Trabzonspor'a önerdiği ikinci oyuncu ve ikinci transfer olacağı belirtiliyor. Yani Charlotte bir anlamda Trabzonspor'un transfer elçisi gibi davranıyor. Bu oyuncuyu da Trabzonspor'a önermiş. Trabzonspor ama transferde şöyle söyleyeyim. Charlotte etkisi yaratacak, direkt ceza sahası golcüsü istiyor. Böyle bir oyuncu için nokta atışı trans, nokta atışı yapmak istiyor. Tabii ki burada Abdülkadir Ömür ya da Uğurcan Çakır'dan birinin Avrupa'ya transferiyle birlikte gelecek bütçeyle Trabzonspor Hiç ismi tartışılmayacak, vurduğunu gol yapacak bir forvet oyuncusu transfer edecek. Önümüzdeki günlerde bu isim de mutlaka kamuoyuna ve bizlere ulaşacaktır ve Transfer T V Plus izleyicileriyle bu haberi de paylaşacağım sevgili Trabzonsporlular. Trabzonspor'da önemli transfer gelişmeleri devam edecek. Önümüzdeki günlerde yeni transfer haberleriyle birlikte sizlerle birlikte olacağım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bütün Trabzonsporluları Transfer T V Plus kanalıma bekliyorum. Hepinize selam ve sevgiler iletiyorum sevgili Trabzonsporlular. Ee, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, sorularınızı bekliyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum kanala gösterdiğiniz ilgi için. Ama daha fazla Trabzonsporluları Transfer T V Plus kanalında görmek istiyorum. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize selam ve sevgiler. Ee, yarın başka bir videoda başka Trabzonspor haberleriyle görüşmek üzere. Hepinize selam ve sevgiler sevgili Trabzonsporlular.